Son zamanlarda piyasada ve internette orijinal gibi satılan çok fazla miktarda sahte motor yağı mevcut. Yeni araçlarda bile motor yağı azalmasına neden olmakta. Kullanıcı aracının motorunda arıza olduğu fikrine varabilmekte ya da önemsemeyerek ciddi sorunlara göz yummuş olabilmektedir. Sahte motor yağları yeterli viskoziteyi sağlayamadığı için motorun bütün hareketli parçalarının ömrünü azaltmakta. Bu da motorda kurum oluşmasına, yağ kanallarının tıkanmasına ve piston krank mili gibi motorun hayati parçalarına zarar vermekte, çok ciddi maddi sıkıntıların oluşmasına, hatta sandık motor satın almaya kadar giden uzun yola sebep olmaktadır. Çoğu zaman uzmanların bile ayırt edemediği kadar gerçek görünen taklit yağlardır. Bazı ufak ayrıntılar tecrübeye bağlı yağın görüntüsü, kokusu, akışkanlığı ile ayırt edebilen uzmanlar da vardır. Özellikle internette satılan büyük markaların yağlarının büyük kısmı popüler e-ticaret sitelerinde satılmaktadır. Motor yağının seri numarasından hologramına, kutunun ambalajına kadar aynı yapmaktalardır. Peki nereden alınmalı? Sadece yetkili yağın bayisinden alınmasını kısmi olarak bir çözüm olarak görmekteyim. Motosikletlerde ise sahte motor yağları daha büyük tehlike oluşturur. Çünkü motosikletler daha küçük silindirler ile daha çok devir çevirdikleri için daha kısa sürede motorun yatak sarması, krank milinin zarar görmesine neden olabilir. Asıl çözüm ise kazılabilen seri numarası ile üreticinin oluşturacağı uygulamada bir kez seri numarası kontrol için girildiğinde hafızaya alınması, orijinaldir yazısının bir kez çıkması, eğer o yağ kutusunun taklidi yapıldıysa daha önce kontrol edilen seri numarası tekrar sisteme girildiğinde ürünün orijinal değildir diye kullanıcıya mesaj vermesidir. Bu hem üretici firmanın itibarını hem de son kullanıcının markaya olan güvenini arttıracak tek yöntemdir. Umarım bu sistem uygulamaya konulabilir. Kanalımıza abone olarak daha çok kişinin ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için.